Neden onursal başkan ben o sıfatla buradayım sorusunun cevabını başkanım verdi. Herhalde yaşımın çok genç olması sebebiyle o bir e, mutlaka etkili bir faktör. Bir de Erkan Yula'yı çok seviyoruz. Erkan Yula'yla beraber uzun yıllar çalışma fırsatı bulduk. O bizi bu şekilde sağ olsun hatırlayıp taltif etmek, şereflendirmek istedi. Biz de onu kabul ettik büyük bir zevkle. Yani çok özel, çok önemli de değil belki ama ben son yirmi yıldır hiçbir kongreye katılmadım. Farklı sebeplerden dolayı son beş yıldan beri de özellikle lokal toplantıları da bırakmıştık ama Erkan Hocam'dan böyle bir teklif gelince bir de yaşanan sıkıntılı Covid sürecinden sonra birbirimizi özledik. Bakın bizim birbirimizi özlememiz böyle hani birbirimizi rahatlatmanın ötesinde, birbirimize sarılıp kucaklaşmanın ötesinde meslek bilgilerini birbirimizle paylaşabilmek arzusu. Bizi mutlu eden şey o. Yani çok samimi olarak kendinizi sorgulayın. Beş yıldır, iki yıldır görmediğiniz bir arkadaşınız bu kongrede gördüyseniz, onu görüyor olmanın mutluluğu çok uzun sürmemiştir. Esas büyük mutluluk onunla bugüne kadar yaptığınız veya bundan sonra yapacaklarınız konusundaki paylaşımlarınızın derinliği olacaktır. Şimdi şeref meselesine gelince, şerefli insan doğru düşünen, düşündüğü doğruları korkmadan, hiçbir baskı altında kalmadan cesaretle savunabilen ve onu hayatına yansıtan insandır. Yani sizsiniz. Ben sadece burada bulunan bütün arkadaşlarım adına bir temsil yeteneği gerekiyordu. Sağ olsunlar onu bana verdiler. Yoksa bu işin şerefi size ait. Bu işin şerefi yaşadığımız zor süreç en son Covid döneminde televizyonlarda o hikayeleri izleyen arkadaşlarımız oldu, birebir yaşayan arkadaşlarımız oldu. Evini, ailesini görmeyen, hayatından fedakarlık yapan ama sonunda hayatını kaybeden. Buna karşılık da o benim e, bana verilen şeyle ilgili e, bu taltif veya bu e, isimle ilgili yazdığım bir yazı vardı. Orada biraz mübalağa veya sert gibi gelmiş olabilir. Biz çatışmaların içinden geldik. Tıbba bir bakın. Yani bir dönem tıbbı Tanrı'nın insanları cezalandırmak için kullandığı bir silah olarak düşünen bir grupla kavga etti tıp. Bir dönem çiçek aşısı yapıyor diye insanları ineklediği gerekçesiyle kilise tarafından aforoz edilen ve daha sonra as- asılan bir Jenner'le ilerledi, buraya geldi tıp. Yani biz her dönemde birilerle çatıştık. Ama bizim tıp mensupları olarak çatışmamız naiftir. Bizim tıp mensupları olarak çatışmamız kibardır, bize yakışan tarzdadır, aldığımız eğitime uygundur. Yani birileri bizi tekmeleyebilir, iğne yapmayı bile beceremediğinizi, damar yolu açmayı yapamaya, beceremeyeceğinizi söyleyen insanların hedefi haline gelebilirsiniz ama bu sizin Kavgada kullandığınız silahları değiştirmeniz için bir sebep değil, bir gerekçe değildi. Çok şükür Allah'a, işte uzun bir Covid sıkıntısından sonra tekrar bir arada, bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Mikroorganizmalar, yani algı hatası, bakın bunu hala yaptırmaya devam ediyorlar. Biz de yapmaya devam ediyoruz. Ama yapmamak için de işte böyle bir araya gelip bir şeyleri konuşmamız gerekiyor. Ne algı hatası? Bulmakla yorumlamak aynı şey değil. Şimdi son yıllarda bunu özellikle gelişmiş batılı ülkeler çok güzel yapıyor. Bir, bir sonraki konuşmada bir resim göreceksiniz. Çok tıpla ilgisi olmayan birisinin resmi. Eğer fırsat kalırsa onunla ilgili de sonunda konuşmak, bir iki cümle söylemek isteyeceğim. İnşallah fırsat kalır. Biz bulduk, yorumlamadık. İshal bulduk, enfeksiyon dedik, tedavi etmeye kalktık. Mikrobu öğrendik, kavga etmek için çaba sarf ettik. Halbuki biz mikropların dünyasında doğduk. Ve farkında mısınız? Hala mikroplarla beraber yaşıyoruz. Gözle görülen, görünmeyen. Yani ve burada ilişkiyi regüle etmek görevi yine hem bedenen, hem ruhen, hem aklen, hem de sosyal olarak sağlıklılığı devam ettirecek olan hekim milletinin. Yani sizlerin. Onun için biz doğru yerdeyiz. İnşallah doğruyu, yani biliyorsunuz doğrular şöyle bir şey. Bugün doğru dediğim şeyler yarın mutlaka belli konularda yanlış olacak veya birileri size yanlış diyecek. Bu bizi üzmeyecek. Bugün işimize yarayan şey doğru. Biz gerçekle uğraşmıyoruz. Gerçek iki tane biliyorsunuz. Boşanmak için evlenmek şart, insanlar ölümlü. Onun dışındakilerin hepsi doğru. Biz mümkün olduğu kadar doğru şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şeylerin bir kısmı gerçekten yanlış da olabilir. Ama onu yaparkenki niyetimiz önemliydi. Bundan sonra da öyle olmaya devam edecek. Yoksa gerçekle uğraşmıyoruz. Yani insanları ölümsüz hale getirmek gibi bir niyetimiz yok. İnsanlardan başka şey yaratmak niyetimiz de yok. Mikroorganizmalara olmayan endikasyonlara getirip oralarda bir şeyler yaptırmak gibi bir gayretimiz, bir çabamız da olmayacak. Biz var olan ama olmayanı, eksileni, bir şekilde ortadan kaybolanı yerine koymaya çalışacağız. Bizim sanatımız bu. Yoksa yani mikroplarla kavga ederek hiçbir yere gelinemeyeceğini antibiyotiklere dirençlerle gördük. Benim slaytlarımın birisinde var ama siz bunları zaten benden çok daha iyisini biliyorsunuz. Ee, sürekli olarak toplantılar oluyor, siz okuyorsunuz, artık bilgiye ulaşmak çok zor değil. Antibiyotiklerin olmadığı dönemle kıyaslandığında enfeksiyon hastalıklara bağlı ölüm günümüzde yüzde yirmi altı toplam ölümler içerisinde. Yani ne yaptık? Kavga ederek bir yere gidilmeyeceğini gördük. Evet, doğru olan şey, doğru şeyleri yapabilmek. Onun için de bildiklerimizi, bulduklarımızı birbirimizle paylaşmak. Bu toplantı onun için bir vesile olacak. Dediğim gibi eğer bu toplantıya katılarak veya bu toplantıda bulunmak bir şerefse o şeref hepimize ait. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.